Arkadaşlar bugün Fenerbahçe Bodrumspor U19 maçı vardı. 2-1 Bodrumspor'umuz yendi. Şimdi bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Çok önemli bir konu. Yusuf kardeşim daha önce zaten paylaştım. Bilenler biliyor. Şimdi Yusuf kardeşim benim çok değerli bir oyuncu Bodrumspor'umuz içinde. Geçen sene zaten gol kralıydı Gelişim Ligi'nde. Şu anda da bugün 2 golü Yusuf kardeşim attı Fenerbahçe. Şimdi geçen hafta aday kadrosu, milli takım aday kadrosu açıklanıyor. Ben de zaten paylaşım yapmıştım, tebrik etmiştim. Son anda Yusuf kadrodan çıkartılıyor. Hatta bunu kardeşim çekmemi istemedi ama ben abisi olarak elimden gelen desteği vereceğim. Biz bu zaman destek vermezsek ne zaman vereceğiz? Futbolun içinde olan abilerime, kardeşlerime şunu söylüyorum. Böyle harika bir sezon geçiren, geçen sene gol kralı olan, şu anda bugün mesela Fenerbahçe 2 gol attı. Böyle bir genç kardeşimiz milli takım kadrosundan çıkartılıyor. Sırf babasının ismiyle Galatasaray'daki yedek kulübesinde, sadece yedek kulübesinde oturuyor. İsmini de veririm, Efe Akman ve onun gibi, sadece onu da söylemiyorum. Onun gibi bir sürü isim torpille milli takıma giriyor. Biz peki bu gençleri kaybettiğimiz zaman bizim elimize ne geçecek? Futbol gelişecek mi? Size söylüyorum. Bak yine şunu söylüyorum açık açık. Yusuf yemin ediyorum bu videoyu çekmemi istemedi. Ama ben onun üzüntüsünü biliyorum. Abisi olarak da elimden gelen bu destek videosunu yapmam lazım ki herkes bilsin. Yani gerçekten çok iyi oynuyor. Ben beraber de zamanında vakit bulduk, top oynadık. Ben artık bu meseleyi futbolun içinde olan abilerime, kardeşlerime bırakıyorum. Bu haksızlık gerçekten böyle devam etmez. Futbol, eğer gerçekten futbolcu kazandırmak istiyorsak biz, yani bu kulüp Bodrumspor değil de Galatasaray, Fenerbahçe olsaydı şu anda Yusuf girecek miydi, milli takıma girmeyecek miydi? Girecekti. Sırf Bodrumspor diye A takımda, altyapıda şu anda bize değişik bir yaptırım uygulanıyor ama Allah biliyor her şeyi. Dediğim gibi yani sakatlık bela olmazsa önü açık. Kardeşimin de her zaman yanındayım. Mümtaz Reis de yanında. Ya Bodrumsporlu bütün genç kardeşlerimizin yanında. Sadece Yusuf da değil. Bodrumspor'umuzun da yanındayız. Dediğim gibi isme takılmayın. Yani Fenerbahçe, Galatasaray büyük diye Bodrumspor'u öyle yabana atmayın. Hak neyse odur. Söylediğim bu arkadaşlar.